Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Petrolhead'de kaldığımız yere devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Petrolhead'da yeni bir araba alacağız. Arabamız altın alınan bir araba arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben açıkçası. Şöyle arabamız <laughs> buradan geldi. Mercedes Vito. Gördüğünüz gibi lüks kategorisinde 2018 modelinde. Böyle çevirmesi biraz zor. Şöyle gördüğünüz gibi bunu alacağız. Alalım. Evet. Geç dedikten sonra bu atölye. Şimdi burada bir kaplama yapacağız. Sadece bir kaplama. Başka hiçbir şey yok. Ama dur, bu tarafını da yapmayalım. Bir dakika. Şurada. Sağ, arka, sol. Bu tarafına koymak istiyorum bu sefer. Taksi. Biliyorsunuz ki ama bunlar belirgin olması lazım biraz yani. Şöyle. Tamam, bu kadar yeterli. Evet, belirgin çok belli olmaz arkadaşlar ama yapacak bir şey yok şu anda. Ona şöyle bakayım. Ya aslında çok belli oluyor. Tamam. Şimdi şöyle bir çevirelim. Evet, belli oluyor. Özellikle İstanbul'da kullanılıyor arkadaşlar. Lüks taksi olarak geçiyor. Hatta <coughs> pardon, üstünde de lüks taksi diye yazar. İstanbul'da oturanlar bilir. Yani diğer şehirlerde pek olduğunu zannetmiyorum ama İstanbul'da var. Bilmiyorum, belki diğer büyük şehirlerde de vardır ama yani İstanbul'da <laughs> var. Arkadaşlar lüks taksi diye geçer. Neyse, şimdi biz hemen odamı kurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek gerekiyor. Evet, belli oluyor yani. Şöyle çalıştırmaya başlayalım. Evet, inceden şöyle ışıkları bir kısalım hatta ilk önce. Şöyle dörtlerimiz hayalet gibi ama bakın <laughs> lambalar iyi. Aynalardan iniyor. Bu güzel. Şöyle bir kısalar, uzunlar, uzunlarda sis farları deniyor. Arkalarda böyle geliyor. Kısa, uzun. Bir dakika, kısa, uzun. Peki. Evet. Şimdi şunun içine de bakalım bir. Şöyle bakalım. Evet, güzel. Yani içi yapılmış şurası. Evet. Peki bir başlayalım önce. Lüks taksiyiz arkadaşlar bugün. Yani Tabii şu kapı açılmıyor sanıyorsam ama keşke açılsa güzel olur aslında. Değil mi? Yani açılmaz herhalde. <clears throat> Evet, açılmıyor. <laughs> Onu ben zaten düşünmüştüm. Peki şuradan kurtar diyelim. Şöyle bir dönelim. Güzel, hızlıca müşterimizi bırakalım. Bugün lüks taksideyiz. Sarı taksi yok. Siyah taksi var. Zaten bilen bilir arkadaşlar. Şöyle bıraktık. Şöyle ben kapıdan çıksam. Bir şöyle. Yani de arabada uzun. <laughs> Bizim karakter arabada uzun. Ben onu mu anladım? Bir dakika. Bir dakika. Siz geçin hemen. <laughs> Yani arabayla neredeyse aynı boydayız. <coughs> Hemen şöyle bir kurtar dedikten sonra. Ya hızlıca geçiş yapalım oradan direği şey yapalım ben arkadaşlar. Oba. Direği nasıl vurduk lan biz? Vay be. Şöyle içeriden gitmek istiyorum aslında biraz ama içeride biraz ya orası lamba yanınca şey. Hayır. Erken durduk hatta. Buyurun. Anladım. Peki. Oo maşallah bugün biraz beklemiyoruz. Şöyle hemen hızlıca dönelim. Güzel. Aslında arkadaşlar benim bu arabayla aklımda başka bir video fikri vardı ama şimdi o biraz şey oldu, sıkıntı yani. <laughs> Sıkıntı derken hani biraz böyle kalabalık olacağız ama herkesin buna uyması çok bazen olmuyor yani. Öyle söyleyeyim ben size yani. Herkes uymayabiliyor bazen bu yapmak istediklerimize, o zaman da <laughs> tatsızlık oluyor tabii. Bilmiyorum, inşallah yaparsak onun bir videosunu çekeceğiz aklımdaki. Ve seveceğinizi düşünüyorum aslında hani güzel yapabilirsek. Ama tabii bir bu biraz ya benim dışında böyle 5-6 kişi daha olacak. Hani anca öyle bir onlar da uyarsa çok güzel bir video çıkartmayı düşünüyorum. İnşallah yapabiliriz yani. <laughs> Belli olmaz. Hadi bu sefer şey yapmayalım. Gidelim hızlıca bakalım. Fazla gazına kaç basıyor ona bakalım benim.
Gördü yani. Zaten biraz büyük bir araba. Onun da farkındasınız. Zaten gördüğünüz gibi. Yani <laughs> bu biraz şey olabilir yani, sıkıntı çıkabilir belki. Bilmiyorum. Çok güzel durdu yalnız. Okey. Necmi abi de bıraktık kendine. Hadi. Mustafa abi buyur. Mustafa abi geldi. Mustafa abi işine götüreceğiz. Yani arabayı beğendiniz mi arkadaşlar? Onu da söylerseniz. Belki buna bir çakar takabiliriz. Çünkü birkaç yani bilmiyorum. Ya İstanbul'da kullanılıyor herhalde bunun şey polislerde. Ya, özel ekipte mi bilmiyorum. Ya bakarım ona arkadaşlar. Eğer öyle bir şey varsa gerçekten de belki çakar takıp polis yapabiliriz bunu. Ya da yapmayız. Bilmiyorum yani, bakarız ona. Evet. Şu anda kimse yok. Gel Ayşe abla gel. O Ayşe abla şeye gidiyormuş. Kaydırarak o vurduk. Araba gitti. Devam et. Görev verinceye kadar diyecektim. Ben vermedi Allah. Şöyle. Yani aslında şeysi güzel oluyor. Dörtleri. Dört dörtleri. Kızacık. <laughs> 20 saniyede adam arabaya getir, adamı getiriyoruz buraya. İnsana. Ya ben bugün ne istiyorum? Bu ne istiyor bu direklerden ya? Onayla. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bir iki tane daha alalım. Ondan sonra bırak bitirelim videoyu yavaş yavaş artık. Şöyle evet. Bir bakayım. Şöyle 8 dakika olmuş. 9 dakika. Araba gitmiyor. <laughs> Git lan. Hayır tamam. Gidiyor. Bunun kornasında bir aslında ayarladım da. Oba çok gittik. Araba gitmeyi mi yani? Ya, Bu oyunun sesi niye böyle acaba ya, bu arabanın sesi ya da? Tabii ablacığım, hemen getiriyorum. Devam et, devam et. Peki. Tamam, bu sefer şey yapmayacağım. Bu arada direksiyondaki tuşların rengi yeşil yanıyor. Yani o dikkatimi çekiyor şöyle. Şöyle döndürürken sanki sinyal veriyormuş gibi bir his geliyor bana şöyle. Lüks taksi biraz daha hızlı arkadaşlar. <laughs> Evet. <clears throat> Burada değil, şu aradaydı. Dur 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 dur. Oba. Biraz neyse. Evet. Evet arkadaşlar. Artık almıyorum. Şöyle biraz kısalım, tamam. Evet arkadaşlar. Bugünlük de Mercedes Vito aldık ve lüks taksi yaptık. Eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı, videolarımı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın ki daha fazla kişi görsün, kanalımıza abone olsun ve ailemiz büyüsün arkadaşlar. Dediğim gibi eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.